Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir inceleme ile karşınızdayız. Bugün Xiaomi markasının Mi 11T isimli modeliyle karşınızdayız. Gelin vakit kaybetmeden tasarım detaylarıyla başlayalım. Şöyle kutumuzu köşeye koyalım ve telefonumuzun tasarım detaylarıyla başlayalım. Arka kısma baktığımız zaman bizi polikarbon bir malzeme karşılıyor arka kapakta. Güzel bir hissiyatı var. En azından vasat bir plastik izlenimi yok. Şöyle baktığımız zaman renk değiştiriyor. Bu da gayet hoş olmuş. Kamera kurulumumuza gelecek olursak şöyle görebiliyorsunuzdur. 2 adet böyle büyük bir kameramız var. Ortasında da küçük bir kamera konumlandırılmış. Sağ tarafta da 3 tane LED flaşımız mevcut. Birazdan kameraların özelliklerinden bahsedeceğim. Sağ kısma geldiğimiz zaman burada bir adet güç butonuna konumlandırılmış parmak izi sensörü, ses kısmı ve ses açma butonu. Sol kısma geldiğimiz zaman sol kısım boş bir vaziyette. Üst kısma geldiğimiz zaman yine bir Xiaomi klasiği. Burada infrared sensörümüz. Hemen yanında en sağ kısımda şöyle mikrofonumuz ve burada hoparlörümüz mevcut. Telefonumuzda stereo hoparlör desteği var. Bu da gayet güzel. Alt kısma geldiğimiz zaman sağ kısımda hoparlör. Burada sim slotları, gördüğünüz yerde mikrofon ve Type-C girişi bulunmakta. Üst kısma geldiğimiz zaman burada ahizemiz ve sağ kısmına da sensörler konumlandırılmış vaziyette. Bu da yine klasik bildiğimiz şöyle ekran içinde kameramız mevcut. Bu da orta kısımda konumlandırılmış. Şöyle ekranı açtığımızda biraz parlaklığını kısayım. Bu şekilde bir görünümü olmakta. Gayet hoş AMOLED bir ekran. Birazdan özelliklerinden bahsedeceğim sevgili dostlar. Şimdi şöyle cihazımızı açalım. Sesini de kısayım. Şimdi cihazın ufak tefek teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Teknik özelliklerinden bahsetmeden önce sizler için bir takım testlere tabi tuttum cihazı. Şimdi bu testleri sizler için göstereceğim. Öncelikle bir Pcmark testiyle başlayalım. Evet, şöyle ekranımız açıldı. Sanırım biraz daha parlaklığı yükseltmemi istiyor. Evet. Şöyle biraz da kısayım. Kamerada bu sefer kötü bir görüntü çıkmakta. Pcmark'ta şöyle cihazımıza tıklayalım. Bugün yaptığımız testte 2500 değil de pardon kusura bakmayın 9582 puan almakta. Cihazımız şöyle kapatalım bu testimizi. Geekbench testimizi açalım. Geekbench'te şöyle geçmişe gelelim.
Geekbench'te ise tekli çekirdekte 704 puan, çoklu çekirdekte ise 2746 puan almakta cihazımız. Bunun da kıyaslamasını sizler yaparsınız. Ben size sonuçları direkt göstereyim. Şöyle arka plandan kapatalım. Şimdi bir benchmark testi başlatacağım. Şöyle cihazımı bu şekilde koymak istiyorum. Şöyle testimizi başlatayım. Evet, testimiz başladı. Şöyle ekrana biraz sizler için zoom yapmak istiyorum. Yapabilecek miyim? Şöyle biraz daha sizler için tripodu yakınlaştırmak istiyorum. Evet. Şimdi siz burada benchmark testini izlerken arkadaşlar ben de size cihaz hakkında ufak tefek teknik bilgilerinden bahsedeyim. Şimdi cihazımız Mi 10T serisinin halefi olarak tanıtılan Xiaomi Mi 11T 120 Hz ekran yenileme hızına sahip bir ekranla geliyor. Cihazımızda ayrıca çekimler sunan ve fotoğraf çekimlerine önem verenler için 108 megapiksellik ana kameramız ile cihazımız öne çıkmakta. Ek olarak 120 derece geniş açıya sahip 8 megapiksellik ultra geniş açı kamerası ve buna istinaden bununla birlikte kombine 5 megapiksellik telemakro lens eşlik ediyor. Telefonun kalbi olan yani işlemcisi Xiaomi Mi 11T'de gücünü MediaTek Dimensity 1200 Ultra Yonga setinden alıyor. Şimdi bu yonga setini daha önce Xiaomi'nin birçok cihazında duymuştuk. Açıkçası hoşumuza gitmişti o zaman da. Bir takım problemlerinden bahsediyorlardı ama şu an için bu cihazda yaptığım testlerde bu problemler sanırım giderilmiş. Şimdi devam edelim ek özelliklere ilaveten. Ekran tarafında oldukça güçlü olan bu seride 1 milyon renk destekleyen 6.67 inçlik AMOLED ekran bulunuyor. Evet, 1 milyon renk destekleyen. Bu da gayet hoş olmuş. Göz sağlığı için DisplayMate Plus sertifikasına sahip olan ekran aynı zamanda Corning Gorilla Glass Victus tarafından korunmakta. Bu da ayrıyeten bir güzellik olmuş açıkçası. Şöyle bu şekilde bir zoom yapayım. Karartmadan ekranı. Evet, ekranda da flu şekilde gözükmekte normalde telefonun ekranında. O yüzden bu şekilde görmektesiniz. Şimdi bu cihazımızda içerik üretme ve tüketme anlamında kullanıcı tarafında önemli iyileştirmeler sunan Xiaomi Mi 11T ses konusunda da epeyce iddialı.
Evet, bu konuda takdirimi aldı bu sefer gerçekten. Cihaz Dolby Atmos destekli Harman Kardon hoparlörler ile geliyor. Bakın, Harman Kardon diyorum. Gerçekten artık bu konuda kendini ispatlamış, ses konusunda epeyce yol kat etmiş bir firma ile çalışmaları ayrıca beni çok çok mutlu etti. Şimdi cihazımızın pil tarafına gelecek olursak 5000 mAh kapasiteli lityum iyon bir pil bulunmakta cihazımızda. Şimdi tabi bu kadar yüksek bir pilimiz var. Haliyle bu cihazımızın hızlı şarj olması lazım. Cihazımızda da aynı zamanda 67 wattlık hızlı şarj desteği de bulunmakta ve kutusundan da 67 wattlık hızlı şarj adaptörü çıkmakta. Bu da en azından Xiaomi kanadında beni epeyce mutlu etti. Biliyorsunuz son zamanlarda Apple kanadında artık böyle şarj aletlerini alalım, yakında işte telefonlarını pili de sökelim, onu da ekstra satalım gibi bir durumlar olacak. En azından baktığımız zaman Xiaomi hani kulaklık vermese de yıllardan beri hala da telefon neyi destekliyorsa ona istinaden güzel bir şarj aleti de vermekte. Bu da açıkçası gayet güzel. Şimdi ekran kısmına tekrardan gelelim ve ekran kısmını biraz genişletelim sizler için. Şimdi şöyle telefonumuzu da bu şekilde tutayım. Şöyle kaldırayım artık. Testleri, tropik testlerimiz bitti. Şöyle evet. Biraz daha yakınlaştırayım. Daha net bir şekilde görün. Evet. Şöyle şeyden zoom yapmak istemedim telefondan, açıkçası görüntüyü bozuyor. Böyle daha iyi olacaktır. Şimdi ekran kanadına gelelim tekrardan. 120 Hz yenileme hızını destekleyen 6.67 inçlik AMOLED bir panelden bahsetmiştik. Şimdi bu panelimiz 2400'e 1080 yani Full HD Plus bir çözünürlüğe sahip ve 20'ye 9'luk bir ekran oranına sahip. Bu da gerçekten gayet güzel. 480 Hz, bakın firmanın iddiası 480 Hz'lik bir dokunmatik tepkime süresine sahip bu cihaz. Bunu açıkçası daha henüz test etme şansımız olmadı. Böyle bir iddiası var firmanın. 1 milyon renkten bahsediyorlar ve 5 milyonda bir kontrast değerinden ve 800 nit tipik parlaklık diye adlandırdıkları bir teknolojiden bahsediyorlar. Açıkçası bu da gayet beni etkiledi ve gözlemlerime dayanacak olursam açıkçası gayet hoşuma gitti. Şöyle kısayım, siz de daha iyi bir şekilde görün. Biraz daha arttırayım. Evet. Şimdi cihazımız da ayrıyeten ekran teknolojisi olarak HDR10 ve HDR10 Plus'ı da desteklemekte. Bu da gayet güzel olmuş. İşlemci kanadına tekrar gelecek olursak MediaTek Dimensity 1200 Ultra işlemcisinden bahsetmiştik. Cihazımızda RAM 8 GB'lık bir RAM seçeneği sunuluyor. RAM teknolojimiz ise LPDDR4X olarak adlandırılmış. Bu da firmanın kullandığı son nesil RAM'lerden bahsediliyor. Tabi biliyorsunuz yazılımsal olarak RAM desteği geldiği için haliyle cihazımız otomatikman 11 GB RAM'e sahip oluyor. Bu da açıkçası gayet güzel. Şimdi bu cihazımızda depolama manasında 128 GB ve 256 GB'lık versiyonları mevcut. Şu an kullandığımız cihaz 128 GB'lık versiyona sahip ve içindeki hafıza çipi UFS 3.1'i desteklemekte. Bu da gayet güzel olmuş. Tekrardan arka kameranın özelliklerini açmak gerekirse 108 megapiksellik f1.75'lik bir diyafram açıklığına sahip ana kamera artı 8 megapiksellik f2.2 diyafram açıklığına sahip ultra geniş açı kamerası ve 5 megapiksellik f2.4 diyafram açıklığına sahip bir telemakro kameramız mevcut. Bu arada cihazımızın pili zayıfladı. Videonun başında kaçtı bilmiyorum. Bunu da kıyaslamasını yaparsanız ne kadar pilinin gittiğini de görmüş olursunuz. Şimdi cihazımız 4K video çekimleri yapabiliyor. 30 FPS'te, Full HD'de 60 FPS ve 30 FPS video çekimleri yapabiliyor ama 4K'da 60 FPS ve 8K'da 30 FPS desteklemiyor. Bu da muhtemelen işlemci kaynaklıdır diye düşünüyorum. Ön kamera gelecek olursak 16 megapiksellik f2.45 değerli bir kameraya sahip ve Full HD 30 FPS videolar çekmekte. Bu da günümüz şartlarında günü kurtarabilecek bir değerde kamera diyebilirim. Ama çok hoşuma gittiğini de açıkçası söyleyemem. Pil kanadına tekrardan göz atacak olursak 5000 mAh'lik bir pile sahip. Bunun yanında 67 Watt'lık hızlı şarj desteğine sahip cihazımız. Şimdi cihazımızın bağlantı teknolojilerine gelecek olursak Wi-Fi 6 kullanılmakta. Bu da gayet güzel olmuş. Bluetooth 5.2 sürümü tercih edilmiş cihazımızda ve cihazımızda 5G bulunmakta. Bu da gayet güzel olmuş. Cihazımız fabrikasyon olarak MIUI 12.5 ve Android 11 ile gelmekte. Lakin bu konuda can sıkmaya gerek yok. Çünkü cihazımız aldığınız andan itibaren Android 12 ve MIUI 13'e güncelleme yapabiliyor. Bu da açıkçası bu cihaz için gerçekten güzel. Zaten 2 sene boyunca kesintisiz bir şekilde güncelleme alır. Muhtemelen 14'ü de alır. MIUI 14 güncellemesini de alır ama 15 için net bir şey açıkçası söyleyemem. Şimdi cihazımızın birçok özelliğinden bahsettim sizlere. Açıkçası benim dikkatimi çeken ve sizlerin bilmesini istediğim özellikler bunlar. Öteki türlü diğer işte sertifika bilgilerine ve diğer ince detaylarına sizler de girip internet sitesinden bakabilirsiniz. Bunlar artık ana etmenler, sizlerle paylaştım. Ama yalnız şurada bir şey söylemek istiyorum. Bu da benim olumlu yorumum. Bu cihazda Mi 10T ile bu cihazı ayıran en büyük fark bana göre, yani şu cihazda baktığımız zaman bu cihazın arkadaşlar kamerası Arka kamerası gerçekten başarılı. Bir de ilaveten bu cihazın ekranı gerçekten oldukça başarılı ve açıkçası hoşuma gitti. Yani genelde AMOLED ekranlar daha çok hoşuma gidiyor. Tabii bu kişiden kişiye değişebilir. Bu bir şey değil. Hani ben AMOLED dedim diye AMOLED en iyi panel manasına gelmez. Yanlış anlaşılmasın. Burada baktığımız zaman AMOLED ekran renkleri daha canlı, daha hoş gösteren bir ekran ve açıkçası insanların daha çok hoşuna gitmekte bu ekran. Şöyle baktığımız zaman IPS'e göre evet farkları var mı? Epeyce farkı var ve bence 10T ile 11T'yi ayıran en büyük özelliklerden birincisi ekran, ikincisi de kameradır. Şöyle yan çevireyim sizler için daha rahat görün. Evet. Şöyle baktığımız zaman artık testimiz bitmekte. Testimiz bittikten sonra hemen hızlıca bir Pubg Mobile testi yapacağız. PUBG Mobile'da hangi ayarları destekliyor ona bakacağız. Ve hızlıca şöyle bir oyuna gireceğiz ve bakacağız nasıl oynatıyor, nasıl oynatmıyor. Şöyle sizler için güzel bir test yapacağız. Ondan sonra da videomuzu kapatacağız. PUBG Mobile testini fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Çünkü videomuz 20 dakikayı geçince canınız sıkılıyor. İzlemiyorsunuz haliyle. Keşke izleseniz tamamıyla, gerçekten başından sonuna kadar güzel bir video oluyor. Sizler için epeyce uğraşıyoruz ama ister istemez sanırım vaktiniz yok, vakit ayıramıyorsunuz. Evet, cihazımız 573.859 puan aldı. Şöyle baktığım zaman bir önceki işlemci olan Qualcomm Snapdragon 865'in yani Mi 10T'de ve Mi 10T Pro'da bulunan işlemcinin yaklaşık 100.000 puan gerisinde kaldı. Bu da sanırım MTK yani MediaTek işlemci olmasından kaynaklı ve cihazın arayüzünün ve birçok bileşeninin daha henüz yazılımı stabil çalışmadığı manasına gelir ama bu muhtemelen 600.000'i geçebilir diye düşünüyorum. Bu arada şu anda güncel kullandığımız Antutu versiyonunda 9.4.3 ile test ettik. Hani en günceli de bu şu anda. Onu da özellikle söylemek istedim arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz tripodumu sizler için yükselteceğim. Evet, sanırım yeterli olur. Şimdi şöyle kutumuzu şöyle koyalım. Evet, ekranımızı şöyle açalım. Bunu da şöyle kapatalım. Evet, cihaz epeyce bir ısınmış açıkçası. Yan çerçeveler de bayağı ısınmış. Şöyle baktığımız zaman bu çerçeveler tamamen plastik arkadaşlar. Bunlar metalle hiç alakası yok. Plastik görünümlü, metal görünümlü plastik yapmışlar. Açıkçası çok bir kalite hissiyatı vermedi. En azından bir Mi 10T'lik kaliteyi görünce açıkçası çok premium bir hissiyat vermedi. Bu arada hoşuma gitmeyen bir özelliği de SD kartı takılmaması. Bu da hiç hoş olmamış. Keşke SD kart takılsaymış. Aynı şekilde Mi 10T'de de bu mümkün olmuyor. Bunda da aynı problem var. Keşke SD kart takılabilse. Evet. Şimdi sizler için hemen hızlıca bir PUBG Mobile'a giriş yapacağım. Şöyle bir oyunumuz açılsın.
Hızlıca bir oyuna gireceğim sizler için. Şöyle bir haritaları göstereceğim. Haritada atlayacağım. Bakalım takılma, kasma, donma yapıyor mu? Daha sonra sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlara yazın, cevaplandırırız arkadaşlar. Bir problem olmaz. Şöyle biraz da tripodumu indireyim. Ben de şöyle uğraşmayayım bunu netlemeyle. Evet, şöyle sanırım daha iyi olacaktır bu şekilde. Şöyle biraz da dış odaklı yaptığımız zaman bu sefer de ekranı göremiyorsunuz. Evet, böyle daha sağlıklı oldu. Şöyle savaş diyelim. Bu da sanırım oyuna direkt sokacak beni. Şimdi yeni bir hesap açtım sizlere gösterebilmek için. Ama tabii bilmiyorum neyle karşılaşacağız şu anda. Açıyorum ama bakalım. Ben hemen hızlıca bir grafikleri göstereyim. Grafiklerde akıcı 90 FPS gördüğünüz gibi açmakta. Dengeli de aşırı yüksek, HD'de de aşırı yüksek, HDR'de aşırı yüksek açmakta. Biz akıcı 90 FPS aldık. Şöyle bir cihazımızı ısıtalım. Sanırım burası test haritası. Hızlıca bizi bir aşağı atsın. Bakın şöyle göstereyim. Herhangi bir takılma donma yok. Gayet güzel. Yani ben daha önce de test ettim. Açıkçası bir kasma donma görmedim. Yalnız biraz cihaz ısınıyor, onu açıkçası söyleyeyim. Tabi havalar da sıcak. Hani Mi 10T'de de test ediyorum. O da ısınıyor. Ama şey kaybı yok. FPS kaybı yok. Bu da gerçekten güzel. FPS kaybı olmaması güzel. Şöyle diyelim ki zıpla diyelim. Şöyle bir inelim. Öylesine bir yere bir inelim. Hızlıca size göstermek istiyorum. Iceberg, evet, şuraya inelim. Sesini çok açmıyorum. Bu sefer yankılanma yapıyor. Rahatsız oluyorsunuz. O yüzden sesi en kısıkta. Bilginiz olsun. Şöyle famasımızı alalım. Bakın gördüğünüz gibi bir takılma, donma, hiçbir şey yok. Gayet güzel, akıcı bir şekilde 90 FPS'i almaktayız. Ekranımız da zaten destekliyor. Şöyle bakalım. Tabi biraz daha şöyle dolanacağım. Birini görebilirsem çok iyi olacak. Ses yapalım da gelsinler artık. Mermimiz yokmuş.
Şöyle bir el bombası atalım. İçinde duralım bakalım nasıl olacak. Evet. Şimdi oyunu daha yeni kurduğum için haliyle kimse yok. Şu an ortada gezinmem lazım ama çok da vakit kaybetmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi cihaz bu şekilde, herhangi bir kasma donma yapmıyor. Zaten ben yoğun haritalarda da atladım. Herhangi bir kayıp sıkıntı yaşatmıyor ama şöyle sadece tek derdi ısınma. O da zaten yaz ayındayız. Bütün cihazlar ısınıyor. O yüzden bu cihaza bir haksızlık edemeyeceğim o konuda. Gerçekten gayet güzel, stabil. Şimdi oyunumuzu şöyle kapatalım. Artık kapanışımızı yapalım. Şöyle cihazımızı koyalım. Mi 11T'mizi. Evet arkadaşlar. Bu videonun bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.